Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte şu anki yaptığım modları göstereceğim. Aslında siz bunu benim derdime bak, sizin derdinize bakın ya. Şimdi oluyor. Ya da şu Şimdi heh, kayıt değil mi? Şu an burada benim bütün modlarım bulunmuş durumda. O zaman hayatta kalmayı. Şimdi elimizi kaldırdık. Gördüğünüz üzere. Şimşek çarptık. Birinci modum bitti. İkinci modu geçiyoruz. Nitroksin. Bu hatalı ama içelim arkadaşlar. Bugün çok hızlı, güçlüyüz. Normal nitroksin işte. Ben bir şey yapmayı unuttum arkadaşlar ya, bir şey yapmayı unutmuşum. Bir şey olmaz. Bu da Admin Tool yiyince yırtıcıya giriyoruz. Böyle. Oğlum siz hepiniz Eşref Tek lan. Sesler için özür dilerim. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.